Aferin sana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Gamze Erçel yepyeni reklam çekimlerinden muhteşem paylaşımlar yapmış. Sizler için çok güzel görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Gamze Erçel'in e, reklam çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam etmekteyiz. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Sizlerin çok sevdiğiniz Gamze Erçel ve ailesinin müthiş görüntüleri, oldukça güzel kareleri yine ekranlarımızdadır. Evet arkadaşlar, uzun saçlarıyla muhteşem görüntü getiren Gamze Erçel yine güzelliğe meydan okumuş. Sizler için çok güzel bir görüntü getirmiş olduk ve görüntülerimizin devamı da sizler için gelecektir. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.